Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. iki Aralık Salı günü bugün. Açtım fincanınızı oğlaklar. Şöyle görün siz de. Evet, sanki böyle kazandım diye zafer kutlaması yapıyorsunuz. Eşinizi mi, sevdiğinizi mi, malınızı mı, mülkünüzü mü ya da içinizden her ne geçiriyorsanız dileklerinizi mi kazandım diye sanki böyle bir, bir bakış var. Sizi bir başkalarının üzmesine müsaade etmeyeceksiniz artık. Yollarınız açık. Sancılarınız, kıvrantılarınız bitecek artık. Kendinize iyi bakmaya çalışacaksınız. Bir ameliyatla alakalı bir korkularınız var. Geriye çekmişsiniz kendinizi ama sancılarınız çok fazla. Güzel günleri göremeyeceğim diye korkularınız var. Yok değil. Başkalarını düşünmekten kendinize zaman ayıramıyorsunuz. Tam on beş günün içinde bir sürpriz gelişmeler olacak hayatınızda. Maddi ya da manevi. Omuzlarınızda sanki başkalarının yükünü çekiyor gibisiniz. Güvenciniz, inancınız hiç kimseye kalmamış gibi. Her şeyi sizden bekliyorlar. Her şeyi sizden bekliyorlar, bıkmışsınız artık. Bir şeyi almaktan bu ara vazgeçmişsiniz. Alacakmışsınız, vazgeçmişsiniz. Her gülen yüze dost zannediyorsunuz. Bir gülümseme çıkmış, bir bayan yüzü çıkmış. Çok iyi, çok candan gibi davranıyor ama iç dünyası öyle değil. Hemen herkese çok çabuk inanıyorsunuz. İnşallah yanlışlar yapmaz bana diye düşündüğünüz bir kişi var. İnşallah hani o kadar iyiliğimizin, fedakarlığımızın karşılığında bir hinayetlik yapmaz diye düşünüyorsunuz.
Varlığını hissettirecekler, yanınızda olduğunu hissettirecekler artık size. İki tane yüzük yan yana geliyor. Bir toparlanma. İki tane yüzük yan yana geliyor. Bir barışma var ya da nişan var. Sizi çok yormuş çevrenizdeki kişiler. Kafanızı ya da cebinizi. Son haftalardır soğuk rüzgarlar esiyor hanenizin içinde. Küskün olduğunuz ya da hiç konuşmadığınız birisi var. Ya da o sizle konuşmuyor. Sanki el üstünde iki kişi tarafından el üstünde tutulacaksınız. Desteklerle yeni bir iş yeri açıyorsunuz. Kendi iş yerinizin mutluluğunu yaşayacaksınız. Yani ailenizle beraber de çalışabilirsiniz, sevdiklerinizle. Pişmanlık duyguları var. Bir erkeğin ne kendini affedebiliyor ne de yapılanları. Kendinde de hata buluyor. Varlığı yok eden kişi. Varlıkları yok ediyor. Harcıyor, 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 harcıyor. Taş üstüne taş koyduğu yok. Sorumluluklarını yerine getirmek için artık gayret, gayret edecek. Hayatınızda çok gerekli ilgi ve sevgi, şefkat yok. Bu sizin yüreğinizde böyle bir acı olarak kalıyor. Keyifli zamanlar geçirmeniz an meselesi. Çok bunalıma girmiş bir erkek var. Hiçbir şeyi umursamıyor artık. Oturup oturup ağlamak size hiçbir şeyi kazandırmayacak. Daha güçlü olmak için gayret edeceksiniz.
Riski olmayan bir işler yapacaksınız ama biri sizi yanına çağıracak bir hafta on günlüğüne. Ya hasta ya da yeni anne olacak birisi çağırıyor. Gideceksiniz de. Kırabileceğiniz kişiler değil. Paketlenip bir şey gönderilecek size. Yenilecek, içecek bir şey mi yoksa evinize ev hediyesi olarak mı bir hediyeler gönderilecek. Ş E harfi sizi düşünüyor. İsminde, soy isminde Ş E harfi. Sabırlı olmadığınız için ne evliliğiniz ilerliyor, geçmişte de çıktığınız kişilerle de ilerletememişsiniz ve bitmiş. Yani ömürlük olmuyor sabırlı olmadığınız için. Herkes evliliği kaldıramaz. Çünkü hatalar, yanlışlar, söyle, söylenen kelimeler, yapılanlar maddi, manevi, bunlar hep sabır işi. Kaygılarınız çok fazla ama kaygıları tamamen bitireceksiniz artık. Siz geleceğe odaklanacaksınız. İşiniz, gücünüz, mutluluğunuz. Bunlar sizin için çok önemli ve iyi olacak. Sanki bisiklet gibi, bir motor gibi bir şey alacaksınız ama ya da işe gelip gitmek için ya da bir yerlere gelip gitmek için. Gurur duyacağınız genç bir erkek yüzü çıktı. Bu neyiniz oluyorsa artık genç bir, bir erkekle gurur duyacaksınız. Yenilmemek için, yıkılmamak için ek işler de yapmaya çalışıyorsunuz gayretinizle. Muhteşem gelişmeler olacak. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.